Evet, Son Dakika Web TV'nin değerli izleyicileri, Dedeman Otel'de Gümüşhaneli Sanayici ve İş Adamları Derneği'nin düzenlemiş olduğu iftar programında sizlerle birlikteyiz. Yanımızda Gümüşhane MHP Milletvekili Sayın Mustafa Canlı bizlerle birlikte. Sayın Vekilim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Öncelikle başarılar dileyerek başlamak istiyorum. Milletvekili seçimlerinde büyük bir başarı imza atarak milletvekili seçildiniz. Ve mecliste yoğun bir çalışma programından sizleri buralarda görmek çok güzel. Hayırlı uğurlu olsun dileyelim.
Efendim ben de teşekkür ediyorum. İfade ettiğiniz gibi yoğun bir çalışmadan sonra buradayız. Hem seçim dönemi hem de tabii seçim sonrası parlamentoda yeni başlamamıza rağmen tabii gündem yoğun. Dün meclis başkanımızı seçtik. Hayırlı olsun. Tabii ben bu tür etkinliklere çok katılan bir kişiydim. Daha önce malumunuz 3 dönem belediye başkanlığı görevini yaptım. Yaklaşık 15 sene. Yaklaşık değil, tam 15 sene. Şimdi de ilk defa milletvekili sıfatımla beraber Gümüşhane İş Adamları Derneği'nin yemeğine katılıyoruz. Tabii bu tip yemekler İstanbul gibi metropol kentlerde insanların bir araya gelmesini, konuşmasını, dayanışma içerisinde olmasını, tanışmasına vesile oluyor. İnsanların bu koca şehirde kaybolup gitmelerini önlüyor. Daha bir kimlik, Gümüşhane kimliğinin ön plana çıkmasına vesile oluyor. Dolayısıyla faydalı bir etkinlik. Temenni ederiz ki bu etkinliklerin sayısı artar, daha kapsamlı, daha sonuç alıcı elbette ki etkinlikler olmasını arzu ederiz. Emeği geçen başta Kenan Aydın hocamız olmak üzere bütün dernek yöneticilerine ve katılan tüm konuklarımıza yeni bir milletvekili olarak selam ve saygılarımı sunarım.
Evet Sayın Başkan, bizler sizleri Gümüşhane Mustafa abisi, kardeşi, babası, evladı olarak tanıyoruz. Çünkü sizin de söylediğiniz gibi 15 yıl Gümüşhane'ye belediye başkanı olarak hizmet ettiniz. Acısıyla tatlısıyla ve aşındırmadığınız kapı, gitmediğiniz, ziyaret etmediğiniz kimse yoktur diye tahmin ediyorum. Ben bir gazeteci olarak sizlerin geçmişini bildiğim için söylüyorum. Bundan dolayıdır ki Gümüşhane Milletvekili olarak da bu sevecenliğinizi ve sıcakkanlılığınızı mecliste de devam ettireceksiniz diye düşünüyorum. Sizler neler söylersiniz?
Yani en önemli hadise hoş bir seda bırakmak. Hangi görevi yaparsanız yapın, o görevi bıraktıktan sonra arkanızda hoş bir seda bırakabiliyorsanız dünyanın en mutlu insanı sizsiniz. İfade ettiğiniz gibi 15 yıl çalış, bir kimlik kazan, o kimliği belli bir yerde kaybet, bu çok İnsanın arzu ettiği bir olay değil. Temenni ederim ki bizim kişiliğimiz elbette ki devam edecek. Hani bir söz vardır, can çıkmadan huy çıkmaz falan diye yani. Neticede biz bunu göstermelik olarak yapmıyoruz. Ben seçimi kaybettikten sonra da, yani belediye başkanlığını kaybettikten sonra da neticede benim o yaşam tarzım devam ediyor. Milletvekili olduk, yine o yaşam tarzım devam edecek. Ondan hiçbir şüpheniz olmasın. Zaten ben şu anda da parlamentoda belki de ziyaretçisi en çok olan milletvekillerinden birisi herhalde biz olacağız. Yeter ki biz insanımızın derdine derman olalım, sorunlarını çözelim. Hem yerel bazda, hem ülke bazında, hem yerel, bireysel manada insanların sorunlarını çözme noktasında, hem de toplumsal manada hem Gümüşhanemizin hem de ülke meseleleri noktasında tabii ki kazanmış olduğumuz deneyimimizi parlamentoda kullanmak isteyeceğiz. Yüce Mevlam inşallah bizleri mahcup etmez. Biz de o konuda gayret isteriz.
Sayın Vekilim teşekkür ederim. Hemşehrileriniz de sizle sohbet etmek için bekliyor. Çok fazla vaktinizi almayalım.
Estağfurullah.
Buradan SON DAKİKA WEB TV aracılığıyla Gümüşhaneli hemşehrilere ve İstanbul'dakilere neler söylemek istersiniz?
Vallahi ben de size başarılar diliyorum.
Sağ olun.
Gerçekten artık günümüzde tabii görsel yayıncılık çok önemli. Efendim internet haberciliği çok önemli. İşte bahsetmiş olduğunuz gibi bir anda milyonlara ulaşabiliyorsunuz, binlere ulaşabiliyorsunuz. Dolayısıyla temenni ederiz ki çok nitelikli ve gerçekten herkesin ilgisini çeken, farklı farklı olayları farklı perspektifte ortaya koyan bir tabii ki yayın anlayışını Yüce Mevlam da sizlere nasip eder ve arzu ettiğiniz, hedeflediğiniz bir kitleye ve hedeflediğiniz bir etkin bir ortama kavuşturursunuz. Size başarılar dilerim.
Teşekkür ederim. Evet sevgili konuklar, SON DAKİKA WEB TV olarak Gümüşhane Milletvekili Sayın Mustafa Canlı ile birlikteydik. Röportajlarımıza devam edeceğiz. Evet, SON DAKİKA Web TV'nin değerli izleyicileri, Ankara'dan bir misafirimiz var. Rubil Gökdemir, GİAD Yönetim Kurulu Başkanı. Sağ olsunlar Ankara'dan kalkmışlar, gelmişler ve GÜSİAD'ın bu düzenlediği iftar yemeğinde bizlerle beraberler. Sayın Başkan, öncelikle hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Hoş bulduk. Eksik olmayın.
Bizler GİAD'ı tanıyoruz ama çok kısa bahseder misiniz izleyicilerimize?
Şimdi GİAD, GÜSİAD gibi Ankara'da faaliyet gösteren GÜSİAD'ın kardeş kuruluşu, İş Adamları Derneği kuruluşu. Ama İstanbul'daki GÜSİAD'dan farklı olarak daha kurumsal anlamda birden çok ticari faaliyeti de bir arada götürüyor. GİAD dernek olarak 224 üyeli bir dernek ve bunun yanında GİAD AŞ ve GİAD Gayrimenkul AŞ diye iki tane çok ortaklı şirketimiz var. Yine Gümüşkoza Kooperatifi adı altında bir konut kooperatifimiz var. Ve ticari faaliyetlerimiz kapsamında da yaklaşık 1500 konutluk arsa ürettik.
Çok büyük bir proje.
Evet, yani yaklaşık parasal karşılığı da bir 50 milyon TL'den fazla bir ortak yatırım yaptık. Ben bu ortak yatırımları yürüten ticari şirketlerimizin yönetim kurulu başkanıyım.
Sebebi de şu, iktisadi birlikteliklerle hemşerilerimizin küçük ölçekli yatırımlarından bir sinerji yaratacak şekilde sosyal yardımlaşmayı iktisadi yardımlaşmaya da dönüştürecek bir yapılaşma amaçladık. Malum 40 yıl önce, 50 yıl önce hemşeri dernekleri sadece şehirdeki yalnızlığımızı giderecek şekilde sosyal yardımlaşma ve dayanışma duygularını giderecek bir fonksiyonu ifa ediyorlardı. Öyle bir eksikliği yerine getiriyorlardı. Çok şükürler olsun hemşerilerimiz, Gümüşhaneliler ekmeğini taştan çıkaran insanlar olarak bulundukları her şehirde ferden muvaffak oldular. Şehirlerine tutundular. Şehirlere entegre oldular. Sosyal yardımlaşma ve dayanışmanın bir adım ötesine gidecek şekilde profesyonelce de dayanışmayı iş dünyasında da bir araya getirmek için GÜSİAD gibi, Ankara'da GİAD gibi dernekleri oluşturdular. Bizim derneğimiz aynı zamanda bunun hayata geçirilmesinin anlamında çok ortaklı şirketlerimizi de kurmuş olmak sebebiyle bir farklılık arz ediyor. Kısaca Ankara'daki GİAD ve GİAD kuruluşları hakkında size vereceğim bilgi budur. Başka sorularınız olursa memnuniyetle.
Sayın Başkan, sizin de belirttiğiniz gibi memleket derneklerinin farkındalık yaratmak adına GİAD farklı bir kolda aslında yürüyor. Dolayısıyla şunu sormak isterim. GİAD'ın üyeleri sadece Gümüşhaneli mi yoksa Gümüşhane'nin dışında da üyeleri var mı?
Şöyle söyleyeyim, GİAD dernek olarak bütün üyeleri Gümüşhanelidir. 59 ortaklı GİAD AŞ'nin 2 ortağı Gümüşhaneli değildir. Bizle çalışan hukukçu olması sebebiyle. GİAD Gayrimenkul AŞ'nin ise %60 pay sahibi Gümüşhanelilerdir. Orada bir sosyal amacı da gözetecek şekilde bizim içimize giren insanlara elde edilen karın %10'unu sosyal sorumluluk projelerine ayırmayı şart koştuğumuz için bu şartı kabul eden hemşeri olmayan insanları da içimize kabul ettik.